Hayırdır orlon kazak giymişin yaz günü yaz günü erkekçe vurmazsan kötülük edersin tamam mı? Vurmak mı? Estağfurullah Cüneyt abi ben sana nasıl vurayım? Sakın acıma. He, ben tam vururken sen böyle kafanı çekeceğim fış diye sonra beni döveceğim biliyorum ben <laughs> yemezler. Olanca gücünle erkekçe vuracaksın. Ya bak erkekçe merkekçe beni gaza getirme Cüneyt abi. Ağzımı burnumu kıracaksın biliyorum. Erkek gibi dövüşeceğiz. Dövüşmeyeceğiz abi. Anama anne. ıska. Allah yine ıska. Aman lan. Allah. Lan ben de terek varmış lan. lan. Cüneyt abi seninle dalga geçiyorum lan. Vuramaz ki vuramaz ki. Nanik nanik. <laughs> ne oldu lan? ayağa yere. <laughs> Vay be. Ya benim dedem ninjaymış biliyor musun? He? Böyle büyük büyük dedem manifaturacıymış da. Ekmeslek ek meslek olarak ninjalık yapıyormuş hafta sonları. He. İyi duruyorsun pis korkak? De bakalım bana korkak mı dedin? He? Ben pusat. De bakalım kimim ben? Ben pusat. Vursana. Al bu pusat için. Ha. Oldu mu şimdi? Ha? Kaşın, kendini kaşındır. Ha. Al bu da büyük dedem için. He? Oldu mu lan? He? küresel ısınma için. Heh. Al bu da ağaçlar için. Heh. Al bu da bak, bak amca için. Bak, bak amcayı gördün mü bataklıkta? Sen kaşındın, ben pusat. Zırhımdır, pusatım ben zırhımdır. Abidir, pırpırdın. Hele kudu pusat olur. Oldu mu? Anam, er, delirttim ya. Bu psikolojik yapımla Cüneyt abiyi delirttim. Ben pusat, zırhım hocamdır. De bakam. He? Aha git der. E, abi oğlan kazakla yaz günü durursan tabii kafan beynin döner ya. Ben sana dedim. Ben kusura. Memnun